Hepinize merhaba. Bu haftaki araç konuğumuz Volkswagen Arteon. Normalde Arteon'da standart olmayan, ekstra satın alınabilen Park Asistan 3.0, yani en geliştirilmiş park asistanını size dışarıda birazdan göstereceğim. Bu Park Asistan 3.0'ın en büyük özelliği, Volkswagen denilince ilk kendi kendine park edilme gelir. 2008 yılında Park Asistan 1 ile çıkmış olan özellik yıllar sonrasında Park Asistan 2.0 ve en son günümüzde güncel olarak Park Asistan 3.0 olarak yenilenmiştir. Park Asistan 3.0'ın en büyük özelliği paralel, dik ve park yerine girişte size yardımcı olur. Birazdan size dışarıda aracı çıkartıp onu göstereceğim. Park Assist 3.0, yani park asistanının en geliştirilmişi. Şimdi size Park Assist, normal park asistanı ve Park Assist 3'ün ne farkı olduğunu söyleyeceğim. Normalde biliyorsunuz artık 3 arabanın ikisinde veya birinde kendi kendine park edilme standarttır. Birinci park asistanımız, yani kendi kendine park edemedi, paralel park dediğimiz iki araç arasına girme özelliği, sizin herhangi bir tuşa basmadan sadece uygun park yerine 40 km hıza kadar geçtiğiniz zaman araç otomatik olarak arayacaktır. Uygun parkı tahmin ettiğiniz zaman park düğmesine basıp geri vites almanız yeterli olacaktır. Zaten hangi park yerini bulduğunda dik veya paralel araç bize gösterecektir. Eskiden paralel park için bir kere dokunuyorduk. Dik park için iki defa üst üste dokunuyorduk ama Park Assist 3'te bu ortadan kalktı. Artık araç kendi karar veriyor. Paralel mi dik mi park edeceğine sizin herhangi bir tuşa bir veya iki defa dokunmanıza gerek yok. Tek bir dokunuş yeterli olacaktır. Bize araç zaten ileri git komutu, geri git komutu veriyor. Çizgi vasıtasıyla ne kadar yaklaşmamız gerektiğini söylüyor. Kontrolü park assist kapatıldı. Lütfen direksiyon kontrolünü üstlenin dediği anda bilin ki park asistan görevini tamamlamış olacaktır. Bu park yerine girmeydi paralel olarak. Paralel park yerinden çıkmak için de yine aracımızı çalıştırdıktan sonra kendi kendine park edeme tuşumuza basıp lütfen sinyal verime geri vitese takın. Ne tarafa çıkmak istiyorsak sinyalimizi yakıp geri vitese taktığımız zaman sadece paralel park asistanından yerden çıkmada size çıkacak mesafe verdikten sonra direksiyonu kendiniz üstlenmeniz gerekiyor. Gelelim şimdi dik park asistanı. Dik park asistanı için yine araç uygun park yerini gözlemlemesi için bulunduğumuz tahmin ettiğimiz yerden geçtikten sonra tuşumuza bir kere basıyoruz. Bakın bu sefer de dik uygun yeri gördü.
Bu arada tehlikeli durumda 9 kilometreye kadar park frenlemesi diye bir sistemimiz var. Manevra park frenlemesi. Aracımız 9 kilometre hıza kadar sohbet ederken dalgınlıkla eğer gaz ayağımızdan kaçarsa veya park sensörü ötmesine rağmen frene basmıyorsak araç otomatik olarak el freni çeker. Bu 2018 modelden itibaren bütün araçlarımızda standart manevra frenleme fonksiyonu. İstersek bunu yol bilgisayarından çıkartabiliyoruz. Burada iki araç arasında size iki kapıyı da rahat açabilecek kameralar vasıtasıyla mesafe sunar. Gelelim Park Assist 3.0'ın farkına. Park Assist 1, 2 ve 3. jenerasyon demiştik. Paralel park, dik park. İlk önce Park Assist 1.0'ın özelliği paralel park ve park yerinden çıkıştı. Park Assist 2.0'ın özelliği paralel park, dik park ve paralel park yerinden çıkıştır. Park Assist 3.0'ın artısı ise dik park yerine girmede de bize asistanlık hizmeti vermesidir. Yani bir park yerine gerek alışveriş merkezi gerek iki araba arasına giriş. Önce girmeyi mücadele etmemizi istiyor araç bizden. Ne zaman park sensörleri devamlı öttüğü zaman artık park asistanından destek alıp Park Asistan 3.0'ın özelliğini kullanabiliyoruz. Paralel ve dik park başka markalarda vesairelerde olan bir şey ama Park Asistan 3.0 ve dik park yerine girme asistanı sadece ilk defa Volkswagen'in çıkardığı bir özellik. Ve benim gibi park etmesini sevmeyen erkek sürücülere Park Assist 3.0 özellikle alışveriş merkezi, sıkışık yerlerde araç park için muazzam bir özellik. Park Assist 3.0 görevini tamamlamış oluyor. Dik bir yere girerken artık acaba öndeki arabayı kurtarıyor mu, arkadaki arabayı vuruyor muyum derdi ortadan kalkmış oluyor ve size kolaylıkla park asistanı yapmış oluyor.